Merhabalar herkese. Öncelikle Ramazan bayramınızı kutluyoruz Dado'yla beraber. Herkese sevdikleriyle beraber huzurlu, sağlıklı, mutlu bir bayram diliyoruz. Dado'nun size ikramı. <laughs> Şeker bayramımız kutlu olsun. Evet. Şimdi kollarımız şu şekilde yumruk, böyle karşıya doğru. Evet, kırdım kolumu. Sonra diğeri. Hop. Sanki böyle kendimi savunuyorum. Evet. <laughs> Bunu yaparken öne doğru bir adım alıyorum. Bu şekilde yan. Kolumda bu. Evet. Sonra diğeriyle. Tak. Bu. Geri gelelim. Son, iki, üç, dört. Poz. Poz. Şimdi karşıda çapraz. Evet. Ve geriye doğru gidiyorum yavaşça. Ellerimi açarak. Hop. Öne gelmiştim ya. Şimdi birazcık geriye gittim. Bir kere daha. Son, iki, üç, dört, bir, iki, üç. Bekledik. beş, altı, yedi, sekiz. Şarkımız zaten birçoğumuzun bildiği şarkı. Aya şarkısı. O yüzden o direkt nakaratta aya, aya, aya dediği yerde bunu yapıyoruz. Tamam. Bir daha deneyelim. Son, iki, üç, dört. Aya, aya, aya da durduk. O da geriye gidiyoruz dans ederek, kolları açarak. Tamam. Son kez alalım baştan buraya kadar. Son, iki, üç, dört. Aya, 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 o dans ederek geriye geldik. Bundan sonra sanki köşeden yukarıdan bir şey çekiyorum. Çektim kendime doğru. Sonra diğeriyle çektim ve iki sefer yumruk ta ta. Sanki burada bir şey var, oraya vuruyormuşum gibi. Bir kere daha bu adımı yapalım sadece. İkincisini yani. üç, dört, bir, iki, üç, dört. Bir kere daha biraz hızlı yapalım. Son, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Güzel. Şimdi bunu yaparken çok düz durmuyoruz da birazcık böyle yaylanıyorum. Bakın bu hareketi yaparken. Tamam. Hep böyle dans etmeye çalışın. Yani burada çektiğimde bile hep böyle yaylanarak yapıyorum. Tamam. Evet. Şimdi ikisini birleştirelim yavaşça. Son, iki, üç, dört. Aya, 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 o, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Güzel.
Sonraki hareketimizde bir zıplama var. Yine aynı ayada olduğu gibi ta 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 sesi o şekilde duyabilirsiniz. Hop zıpladım. Yan döndüm. Aynen. Sonra diğer tarafa zıplıyorum. Üç kere bunu yapıyorum. Hop burada kaldım. Evet. Deneyelim şimdi bunu ardı ardına. Müzik, müzikle yapar gibi hızlı yapalım biraz. Sadece zıplayalım. Son, iki, üç, dört, bir, iki, üç. Şimdi birazcık daha hızlı yapalım bu zıplamayı. Son, iki, üç, dört, bir, iki, üç. Güzel. Ellerimse zıplarken böyle açıyorum hep. Her zıpladığımda aç, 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 aç. Bu. Tamam, şimdi ellerle deneyelim zıplamayı. Son, iki, üç, dört, aç, aç ve aç. <laughs> Güzel ama üç kere yapacağız. Tamam. Bir kere daha ellerle deniyoruz. Üç kere zıplıyoruz sadece. Son, iki, üç, dört, bir, iki ve üç. Güzel. Şimdi en baştan buraya kadar yapalım mı? Tamam. Son, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Zıplıyoruz. bir, iki, üç, dörtte S var. Evet. Güzel. Bundan sonra dördü yaptıktan sonra bounce'u artık biliyorsunuz. İlk iki derste öğrenmişsinizdir. Bounce yaparak kolları çeviriyorum. Hop dans ediyorum. İstediğim gibi. beş, altı, yedi, sekiz bu hareket. Tamam, zıpladıktan sonra bunu yap. Şimdi bu bounce hareketini yaptıktan sonra adımı hop geriye bastım. Ötekini arkaya. Daha sonra diğer adım yanda, diğeri arkada. Bu. Yani bas, geri, bas, geri. Bu. Bunu zaten ilk derste yapmıştık. Daha önce dersi alanlar biliyorlar. Böyle buna benzer bir hareket yaptık. Bunu yaparken de adımı bastım ya bu adımı. Bunu geriye alırken kolumu öne doğru getiriyorum. İster yumruk ya da ister şöyle tık bir şey yapabilirsiniz. Fark etmez. Size bağlı. Yani adımı bas, geriye aldığımda yumruk. Adımı bas, geriye aldığımda yumruk. Bu. Tamam, yani bir, iki, üç, dört. Bu oluyor. Buradan bağlayalım.
Son, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Güzel. Sadece iki sefer yapıyoruz bunu, tamam? İki kere. Bir kere daha yapalım. Buradan bağlayalım. Son, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Şimdi zıplamadan alalım. Birleştirelim iki hareketi. Zıplıyoruz. Son, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört. Güzel. Süper. En baştan buraya kadar yavaşça alalım bir kere. Tamam. Son, iki, üç, dört. Aya, aya, aya. beş, altı, yedi, sekiz. Buradan çek. Hop, hop, vur, vur. Çek, çek. Zıplıyoruz. Zıpla, zıpla, hop. beş, altı, yedi, sekiz. Geriye. bir, iki, üç, dört. Hop. Burada ise artık sona geldik. Son hareketi. Adımı basar basmaz bunu. Gerideydi ya bu. Buradaydı. Adımı basar basmaz tekrar aynı o ayada olduğu gibi ta ta böyle kademeli gidiyoruz. Çektim küçük. Sonra daha büyük çektim. Ve hop. Bum, geriye yattım. Tamam bu. Yani kolu yapalım sadece burada. Yumruk eller. Son, iki, üç, dört. Bum, bum, bum. Güzel. Bu da sondu. Huh, süpersiniz. Şimdi zıplamadan bir kere daha bağlıyoruz. Sonra en baştan müzikle deniyoruz. Son, iki, zıplamadan üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Süpersiniz. Şimdi müzikle. Son, iki, üç, dört.
Dedi ki götür beni aya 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 o. Dedim gide kuzaya aya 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 o. My baby got she got the fire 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 oh. Gelebilsem buraya, hasretinden yana yana yana.
Yeah, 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 shut down. I said,
Bravo herkese. Süpersiniz. Dersimize katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Dilerseniz videolarınızı çekip bize yollayabilirsiniz. Darüşşafaka Basketbol Instagram hesabından ya da Maskot Dado'nun hesabından da bizleri etiketleyebilirsiniz. Çok seviniriz. Eğer ki sorunuz olursa da sorular kısmından sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşürüz.
akşam önüne kalbimi serip bıraksam. Boynuna pırlantaları.